Mithat abicim,
Şurada mı söyleyeceğim?
benim çok sevdiğim bir şarkı var abi.
Ha.
Bir kuple, sadece bir kuple benim için söyler misin?
Hangi şarkı?
Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini.
Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Bir zamanlar sevgiye ateşlenen başım dizlerimin yerine dayasaydım taşlara.
Çok teşekkür. Ne şarkı ama, değil mi?